Selam millet, ben Uzaylı Kedi Tırmık XC75. Konuşan Kediler 7 videosunda yine hep birlikteyiz. Buralarda bir yerde bir sinek var galiba, beni çok kaşındırıyor. Neyse siz videoyu izleyin. Of şansa bak, kocaman bir balık buldum. Gel buraya balık. Balık, gelsene buraya. Gel, Ay, alamıyorum. Ay, balık, Ay, ne kadar soğuk bir şey bu ya. Ya Niye alamıyorum ben bu? Resim mi çizmişler buraya? Anlamadım hiçbir şey. Anne, balığı alamadım. Lan ne minnoş minnoş sabahtan beri bir kitap okutmadınız ya. Bu ne ya? Bir rahat yok ya Allah Allah. Hey, evde yokum. Anam ne oluyor ya? Kim o ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Dünyamı gördüm ben? Kim? neyse. Hop yakalayın çocuklar. Allah. Oy. Seni sarsam kedi. ne yapayım? Çöp tenekesini ortalık yere bırakmışsın sen de. Ay, oy kafam. Hay <laughs> Bu zamana kadar yakaladığım bütün fareleri kolye yaptım. Bakın. <laughs> ayı mı o? Ulan valla billahi ayı ha. Lan defol git lan pis ayı. Valla ağzını burnunu tırmık yaparım ha. Benim bölgem burası. İşaretledim ben buraları. Oğlum ben ne yaptım ki ya? Allah Allah. Aa, yaşasın. Bugün cuma. Yarın okul yok. Uyumamam lazım. <laughs> Uyumamam lazım. Hiç uykum yok ki benim. <laughs> Ay, ay, ay uyumamam lazım ay, Hiç uykum yok, yok Evet iyiyim çok iyiyim İffet teyze Karnım acıktı kapıyı aç Bu ne ya Oğlum yumak Ulan ne eğlenceli kuyruğun var ya Ulan hiç böyle eğlenceli kuyruk görmedim ha Bakayım Hop yakaladım Lan Mindoş manyak mısın oğlum? Çok mu canın sıkıldı senin? Allah Allah. Hop bir daha yakaladım. Hop. Hasbin Allah. Lan keşke benim de böyle kuyruğum olsa ya. Lan var ya oğlum var ya işte bu ne bu ne bu ne? Hı hı ödevler bitti. Sokağa çıkabilirim. Hey çocuklar ödev bitti. Yuppi hadi gel oh, bakalım sarman kovalamaca oynayalım. <laughs> ha. Anne. Lan uy lan bana da atın lan. Lan kendi aranızda oynuyorsunuz bana da atın pas verin birazcık. Bek. Hop. Ee, ben attım ben attım. <laughs> ben attım basket benim. Anne. Bak ben gelin oldum. Evlenme zamanım geldi artık. Çeyiz istiyorum. Çeyiz yapın bana. Evleneceğim ben. Evet sayın seyirciler. Hop. Ay. Allah. İyi. Ee, Survivor kediler takımından boncuk. Ödül oyununu kazandı. Ha <laughs> ha. Akışlayın. Ha, anne. Mutfaktan çok güzel kokular geliyor. Ay. Sprek falan. Hey, popon da kocaman bir Patates kızartmasıyla köfte yapsana çok canım istedi. Dön, lan, dön, lan oğlum dön, yapmasana dön, lan. Dön, lan dön, çevirme dön, vallahi başım döndü dön, ha. Dön, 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 lan, dön, lan dön, dön. vallahi başım dönüyor. Oğlum bir rahat dur ya Allah Allah bir rahat vermedin bize şurada ya. Baba siz bunu sirke verin sirke bak sirke daha güzel numaralar yapar bu. Evet evet sirke verin beni sirke verin bakın Lan vallahi dön, tırmayı valla, yiyeceksin kafana ha. <gülüyor> lan, <gülüyor> lan ödümü patlattın ha. Gel buraya bakayım Oy. kedi, biraz temizlenmen Oy. lazım. Oy. sahip tamam da bu ne şimdi yani? Böyle mi temizleniyor artık? Yeni moda mı bu? Nedir yani? İnsan bir banyo hazırlar, köpük hazırlar. E, gerçi ben suyu sevmiyorum, böyle iyi. Oy çok fena boynum tutuldu. Aman hareket edemiyorum, anam anam anam. Ay anne oynatma beni. Ay lan boynum. Ay boynum tutuldu diyorum. Oynatıyorsun beni. Ay kaldım böyle bak. Ha.